On parmağında on marifet var. Oyunculuk, mankenlik, sunuculuk, şarkıcılık ve siyaset. Bu meslekleri bir arada yürütmek yormuyor onu. Evet, Tuğba Özay'dan bahsediyorum. Gelin ünlü ismi daha yakından tanıyalım. Nihal Tuğba Özay, on Şubat bin dokuz yüz yetmiş sekizde dünyaya geldi. Eğitimci bir ailenin kızıydı. Matematikçi olan annesi otuz beş sene emek vermiş, binlerce öğrenci yetiştirmişti. Ödüller kazanmış bir ders kitapları yazarı ve aynı zamanda şair olan edebiyatçı babası İlhan Özay, Trabzon, annesi ise Antalya kökenliydi. Tuğba Özay'ı hem kendine güvenmesi için serbest yetiştirdiler hem de her an gözleri üstündeydi. Pek çok kursa gönderiyorlardı onu. Dalış, voleybol, yüzme, tiyatro, gitar bunlardan bazılarıydı. Annesi öğretmen olduğu için küçücüklüğünden beri sınıflardaydı. Ayrıca ailesi çok sevgi doluydu. Babası yazar olduğu için çocuk kitapları da yazıyordu. Hatta bir kitap serisinde Tuğba Özay'ın arkadaşlarıyla olan maceraları anlatılmıştı. Çok hassas bir çocuktu Özay. Şok gazetesinden Funda Işık'a verdiği röportajda annem öğretmen olduğu için ömrümüz okullarda geçiyordu. Bir gün annemin dersinde ölümden bahsedilmişti. dört beş yaşlarındaydım ama idrak ediyordum her şeyi. Ben özel bir çocuktum. Bazı insanlar vardır, seçilmişlerdir. Ölümden bahsedince ben çok korktum ve ölmek istemiyorum diye ağlamıştım dedi. Kadıköy Halk Eğitim Merkezi deneme sahnesinde tiyatro yolculuğu başladı. on dört yaşına kadar devam etti. İlkokul üçüncü sınıfta senaryolarını yazıyordu ve tiyatro oyunları sergiliyordu. Gösterilerde sahne alıyordu. İşin başında hep o vardı. on altı yaşında T R T'deki bir dizide rol aldı. Bu arada on beş yaşında yaşadığı korkunç bir anısını önce Vatan'dan Habib Babar'a şöyle anlatmıştı. on beş yaşında ailemle trafik kazası geçirmiştim. Çok korkunçtu. O kazada annemle babamın hayatını kurtaran ben oldum. Köprü yolunda babam arabadan fırladı yola. Boynum kırılıyordu. Ölü gibi yerde yatıyordu. Karşıdan tır geliyordu. El salladım dur diye. Babamın üstüne kapandım. Annem de su arkının içine düşmüş. Ben söylemesem babamla bizi alıp hastaneye götürecekler. Annem de o kar tipinin içinde orada kalacaktı. O korkunç günü unutamıyorum. Hisleri çok kuvvetli bir çocuktu ve babasına çok düşkündü. Onun idolüydü bir nevi. Tekerleğin nasıl değiştirilmesi gerektiğinden tutun da ampulün nasıl takılıp çıkarılacağına kadar her şeyi öğretiyordu kızına. Babası eve geldiğinde hemen boks yaparlardı. Kızının ileride kendini koruyabilen bir kadın olmasını istiyordu. Aynı röportajda şunları söylemişti Özay. Ben ilkokul birinci sınıfı okumadım. Direkt ikinci sınıftan başlattılar altı yaşında. Çünkü dört yaşındayken okumayı yazmayı ben kendi kendime öğrendim. Hatta babam şoke olmuştu. Diyorum ya, özel günleri kutlamayı bile ben babamdan öğrendim. Sofra adabını da. Mesela babam aldığı tabağı, çatalı, bıçağı, peçeteyi, bardağı dizerdi yemek masasına, sonra kaldırırdı. Hadi kızım sen yap derdi. Sofra adabını bile babamdan öğrendim. Öyle aristokrat ama halkçı biriydi. Orta öğrenimini Fenerbahçe Lisesi'nde yapmış, daha sonra Haliç Üniversitesi Konservatuar ve Tiyatro bölümüne kaydolmuştu. Başlangıçta yelkencilik ve yüzme spor dallarına ağırlık vermiş, Fenerbahçe Voleybol As takımında beş yıl voleybol oynamıştı. Mankenliğe bin dokuz yüz doksan dörtte bir Vakko defilesiyle başladı. Aynı sene Sonradan Görmeler televizyon dizisinde bir yüzme hocası rolü oynadı. bin dokuz yüz doksan beşte Miss Model of Turkey seçilmiş, ardından Miss Model of the World yarışmasında ikinci oldu. Aynı yarışmada en iyi vücutlu model ödülünü aldı. bin dokuz yüz doksan altıda Paris'te kısa bir modellik kariyerine başlamışsa da Türkiye'ye döndü ve aynı yıl Avrupa Yılın Manken Modeli seçildi. bin dokuz yüz doksan yedide Mahsun Kırmızıgül'le Hemşerim dizisinde oynadı. Aynalı Tahir dizisinde yardımcı oyuncu olarak yer aldı. bin dokuz yüz doksan sekizde bir televizyon kanalında Otomobil Dünyası temalı bir program sundu. doksan dokuzda Çiçek Taksi dizisinde rol aldı. Sonraki yıllarda Zehirli Çiçek, Yapayalnız, Bizim Otel gibi dizilerde önemli roller oynadı. Mehmet Ali Erbil'le Çarkıfelek adlı yarışma programını sundu. iki bin bir yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde en iyi manken model seçildi. Ferhan Şensoy'un sahneye koyduğu Dün Gece Ormanda Çok Komik Bir Şey Oldu oyununda oynadı. Abdullah Şahin Tiyatrosu'nda adını kendisinin koyduğu Tanıştırayım Burası Türkiye adlı oyunda yer aldı. Dekolte ve Melekler Evi adlı müzik eğlence programlarını sundu. Ayrıca Fısıltı Dergisi, Zeyn Ayakkabı, Jandarma Güçlendirme Vakfı, Sabah Gazetesi, Star Live Dergisi, Burada Dergisi'nin reklam filmlerinde rol aldı. bin dokuz yüz doksan dörtte Nuray Hafiftaş ve Ufuk Bigay'ın, bin dokuz yüz doksan beşte Alihan ve Gökhan Güney'in, bin dokuz yüz doksan yedide Mahsun Kırmızıgül'ün, bin dokuz yüz doksan sekizde Ferhat Güzel'in kliplerinde rol aldı. iki bin üç yılında Tuğba Özay Fitness adlı aerobik V C D ve D V D'sini yaptı. Kısa bir süre sonra kariyerindeki onuncu yıl anısına Best of Tuğba Özay kataloğunu hayata geçirdi. Katalogtan elde edilen gelirle Tuğba Özay, Ankara Çubuk'ta hortum felaketinde yıkılan köy okulunu yeniden yaptırdı. iki bin dokuz yılında İtalya'nın Milano kentinde İtalyan iş adamıyla evlendi. dört yıl sonra boşanma kararı aldı. Ancak boşanması altı yıl sonra yani iki bin on beşte gerçekleşti. Kariyeri boyunca az önce saydıklarım dışında Sensiz İki Gün, Bizim Otel, Dadı, Paşalı Dövme, Kara Bulut, İşler Güçler, Pardon Bekar Mısınız, Avanak Dedektör, Laskit gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Aslında bu maceraya az önce de anlattığım gibi yedi yaşında başlamıştı. iki bin on beş yılında Aydın Özel Haber Genel Yayın Yönetmeni Adnan Aytaşkın'a verdiği röportajda on beş tane dizi çektim, üç tane sinema filmi, sayısız tiyatro oyunu, çocuk tiyatrosunda başlayıp günümüze kadar devam ettim. Ben zaten yedi yaşında oyunculuğa başladım. Kadıköy Halk Eğitim Merkezlerinde ilkokul üçüncü sınıfta tiyatro oyunları yapmaya başlamıştım.
Yazmaya da başlamıştım. Yazıp yönetiyordum aynı zamanda. Okul çağlarında ama on altı yaşında da T R T'de Sonradan Görmeler dizisiyle televizyon dünyasına adım attım. Türker İnanoğlu gibi, Abdullah Oğuz gibi, Mahsun Kırmızıgül gibi, Aran Güliz gibi, Samim Değer gibi, Abdullah Şahin gibi sayısız isimlerle çalıştım demişti. Ağustos iki bin yedi, Ocak iki bin sekiz tarihleri arasındaki hapishane günlerinin anılarını Doğan Kitap'la anlaşarak Haziran iki bin sekizde Bedel adı altında kitaplaştırdı. iki bin on yılında ilk albümü Armoni, iki bin on bir yılında ikinci albümü üç Nokta yayınlandı. iki bin on beş yılında C H P İstanbul birinci Bölgeden milletvekili aday adayı oldu. iki bin on altı yılında üçüncü albümü Pes Etme yayınlandı. Ardından albümün çıkış şarkısı Pes Etme'nin klibi YouTube'da bir Ağustos tarihinde yayınlandı. iki bin yirmi birde yaşanan orman yangınlarında sosyal medya hesabından yayınladığı videoyla gündeme yerleşmişti. Önce Vatan'dan Habib Babar'a verdiği röportajda bununla ilgili "Ah, o konu içimde koca bir yaradır. Ben yirmi yıldır Antalya'da yaşıyorum. Anne tarafından Akdeniz, Yörük kızıyım yani. Baba tarafındansa Karadenizliyim. Yani annemin ailesi o topraklarda yaşar. Ben de o topraklara büyük emek verdim. Binlerce ağaç diktik. Orada kuşlar başta olmak üzere tüm hayvanlardan çok şeyler öğrendim. Yaban yaşamın içinde ehlileştim. Ormanda iki üç saat yürüyen insanım. Gerçek şamanım. Türklerde bile şaman izlik vardır. Yangında o canlıların çığlıklarını hisseden insanım. Diktiğiniz bir ağaç yirmi yılda büyüyor. O ağaçların alevle teslim olduğunu görmek, ormanda yaşamını idame ettiren onca canlının sesini duymaya hangi yürek dayanırdı? O olaydan sonra psikolojim bozuldu. Hayatımda ilk kez psikoloğa gittim. Bütün sülalemi kaybetmiş gibiydim. Çölde terk edilmiş insan gibi gördüm kendimi. iki bin yirmi üç yılında Şok Gazetesi'nden Funda Işık'a verdiği röportajda yakın zaman önce kaybettiği babasıyla ilgili şunları söylemişti. Benim bu hayattaki tek ışığım, yol göstericim, idolüm, taptığım insan. Onu gerçekten taparcasına seviyorum. Ölene dek de aynı sevgiyle devam edecek duygularım. Babam sadece benim babam değildi. Babam Türkiye'de ve dünyada önemli bir değerdi. Çünkü insanlığıyla, emekten yana oluşuyla, ilkeleriyle, devrimci kişiliğiyle, her konuda deha düzeyindeki bilgisiyle, aristokrat kimliğiyle ama bir o kadar da halkın yanında, ezilenin yanında, dünyanın bir ucundaki insanın çektiği acıyla bile acı çekebilen muazzam bir insandı. Ben babama hep derdim ki itler istedi diye atlar ölmemeli. Ama babam yaşadığımız dünyanın adaletsizliğine, haksızlığına artık tahammül edemiyordu, öfkeleniyordu. Benim babam eski tüfeklerden olduğu için o fırtınalı gençlik yılları hesabı şu an bir şey yapamıyor olmak onu çıldırtıyordu. Çünkü benim babam kendini halkına adamış, topluma adamış, çocuklara, hayvanlığa, insanlığa adamış bir beyin. Babam hayatı boyunca parayla pulla işi olmadığını gördüğüm tek insan. Dünya tarihinden, siyasetten, bilimden, teknolojiden, sanattan, dünyanın oluşumundan, İnsanlık tarihinden, matematikten, sosyolojiden, dinlerin çıkışından, çok tanrılı dinlerden, tek tanrılı dinlere geçişten hangi konuyu konuşmak istiyorsan konuşabileceğin, konuşabildiğimiz tek insandı. Altıncı hissi kuvvetli olan Tuğba Özay'ın falları ve rüyaları da çıkıyor. Şok gazetesine verdiği röportajda şöyle anlatmıştı bu durumu. Altıncı hissim aşırı kuvvetli. Bazen hissettiklerimden korkan bir insanım ben. Öncü rüyalarım vardır, çıkar. Babacığım gitmeden on beş gün önce görmüştüm. Ağlayarak uyanmıştım gece yarısı. Baba diye feryat etmiştim. Annem benim fallarıma çok inanır. Kolay kolay fal bakmam ama hislerim kuvvetli olduğu için sonuçta müneccim değilim. Bazı insanlar özeldir. Babam da öyleydi. Hisleri aşırı kuvvetli bir insandı. Annem bir gün bana fal baktırdı. Açtım falı. O falda maalesef ki babamı gördüm. Anneciğim ben bu fala bakmak istemiyorum dedim. Geçiştirdim. Bana geliyor çocukluğumdan beri. Ben bunu yeni keşfetmedim. Belki dört, belki beş yaşında kendimi keşfetmeye başladım. Arkadaşlarım da benim hislerimden hem çekinir hem güvenir. Fallarım çıkar, söylediğim her şey çıkar. Babamın öldüğü gün ben Marmaris'te konserdeydim. Benden saklamışlar vefatını ve o gün sahneye çıkıyorum. Zıplamayan bizden değil diye bir şarkım var benim. Bu şarkıda özellikle çocukları sahneye alırım. Çocuklar bu şarkıda dans eder, zıplar. Şarkım bitti. Bir anda içime bir şey düştü. Yardımcılar, arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım, karşımda çok kalabalık bir kitle var. İnsanlara dönüp gözyaşları içinde şunu söyledim. Burada bulunan herkes birbirine sarılsın. Sevginizin, ailenizin, dostlukların, sevdanın, eşinizin, çocuğunuzun değerini bilin. Çünkü önümüzdeki sene bugün, bu saatte kimin hayatta olup olmayacağını bilemezsiniz. Konuşmanın sonunda gözümden yaşlar akıyordu. Meğer babam gitmiş. Bu benim içime gelmiş. Röportajın devamında çarpıcı açıklamalar yapan Özay şöyle devam etmişti. Maneviyatım çok yüksek. Ben birilerinin inandığı şeye inanmıyorum. Ben hep diyorum ki bu belki biraz abes veya ağır gelebilir, kimilerini rahatsız da edebilir ama bu benim yaşadığım deneyimlerden yola çıkarak söyleyeceğim bir şey. Herkes Allah'ın kulu olabilir ama ben Allah'ın kızıyım. Çünkü benim onunla bağımın çok güçlü olduğunu hissediyorum. Benim hapse girmemde bile evet çok üzüntülü günlerdi, büyük haksızlığa uğradım ama belki de o süreç bile beni kötü bir şeyden korudu. Ben koruma altında olduğuma inanıyorum. Eylül Aşkı'nın Türkiye Haber Portalı'nda hazırlayıp sunduğu programda Tuğba Özay şunları söylemişti. Bir lobi var ve çark genelde hep orada dönüyor. Ben ismimi sağlamlaştırdım Tuğba Özay olarak. Evet varım ama çok daha farklı yerlerde olmam gerekirdi. Bu yeteneklerim, bu güzelliğim, bu vizyonumla kesinlikle çok daha farklı yerlerde olmam gerekirdi. Hiç hak etmeyen insanların çok abartıldığı bir ülkede yaşıyoruz demişti. Eğer ben Amerika'da veya Avrupa'da bir yerde doğmuş olsaydım ve bu mesleği icra ediyor olsaydım uluslararası çapta olurdum. Ama bizim ülkemiz nedense hep aynı insanların etrafında dönmeyi tercih ediyor diye de eklemişti.
Biz de Tuğba Özay'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.